Trakya22.com.
Diyor, ben göreyim, cemaatler bana söylüyor, eski cami sana namazı geliyorlar. Eti ne kokuyor, pis kokuyor. Bunu ilgilen yok kimse.
Edirne pis kokuyor.
Pis kokuyor. Gelen misafir rezil oluyor, ben utanıyorum. Onlar utanmıyor.
Nereden peki bu kokular geliyor?
Izgara içinde, ızgara temizlenmiyor. Yağmur yağıyor, kumlar kalıyor. İlgilenmiyor.
Kene işte.
Onun içinde çıkıyor, pislikler, böcekler, kene oluyor.
Kene var.
Kene. Ya bunu ilgilensin, ya istifa etsin, o kadar.
Belediye başkanları.
Hemen istifa etsin.
Kim etsin kim?
Belediye başkanı istifa ettim. Akşeker diye. 4 kişi öldü bak, kenenin yüzünden. Hastanede öldü.
4 kişi.
Fakir ölmüş. Ona haber yaz. İnternete yaz, ablasına.
Millet çok şikayetçi.
Arka hizmet etmiyor. Onu da yaz. Abicim Edirne'yi göreyim ama ızgaralar ne temizlenmiyor. Halka hizmet etmiyor. Halka hizmet edin azıcık. Vatana gel misafir rezil olayım.
Bu belediye başkanına ne diyorsun sen söyle.
Ya bu işi düzelsin ya istifa etsin.
Çeksin gitsin.
Trakya22.com. Haberin doğru adresi. Doğru adresi.
Düzelsin, ben ya erken seçim istiyorum. Seçim istiyorum tekrar erken seçim olsun. O kadar.
Hükümetten mi istiyorsun?
Hükümetten istiyorum seçim olsun tekrar.
Bu Hamdi gitsin diyorsun.
Gitsin.
Kim gelsin?
Kim gelse gelse seçim için erken seçim olsun.
Yeter artık.
Yeter, vatandaşa hizmet etmiyor.
Etmiyor.
Hamden bıktım.
Ben anlamadım. Seçim için tekrar erken seçim olsun. O kadar. Herkes dursun. Seçim için. Erken seçim olsun. Bıktı. Bir yerler koku var. Gezdim evine tabii koku var. Şikayet ediyorlar bir yerler insana bana.
Misafirler ne diyor?
Çok kokuyu var dedi. Gezdi anlattı bana etini. Ben utanıyorum, onlar utanmıyor. Koku var. 4 kişi ölüm de şiddeti fakir dedi.
Neden?
Kene yüzünden.
Kene oradan mı çıkıyor?
Fakir yüzünden bana haber verdi.
Nereden kene geliyor?
Izgara içinden ızgara Orada çünkü koku var.
Izgaraların içinden. Tamam.
Ya seçim ya yapsın, düzelsin, yok bir seçim için, erken seçim olsun.
Seçim kuruluna git. Geçen mi?
Ben söyleyeceğim ama duysun internette çekecek ona. Seçim için erken seçim olsun.
Trakya22.com.
Zaten ızgara mı diyor ona?
Izgara.
Izgara kokuyu niye yapmıyor bunu?
Hangi ızgaralar? Nerede onlar?
Eski caminin bak. Aşağı kadar kokuyor.
Koku var.
Izgaralar pis kokuyor.
Pis koku var.
Çevreyi sağlığı tehdit ediyor. Öyle mi?
Evet. Izgara içinde gördüm kene var.
İnsan Kene var. Eyvah koku.
Bunu ilgilensin ya bu yapsın, Belediye ilgilenecek.
Kim ilgilenecek bununla? Belediye başkanına sesleniyorum diyor. Söyle.
Ha, belediye başkanı ya yapsın ya istifa etsin. Halka hizmet etmiyor. Koku var.
Koku var.
4 kişi öldü bu kene yüzünden. Bunu ilgilensin. Yoksa istifayı bekliyorum. Yoksa seçim kurulu bildireceğim az bundan sonra.
Bildir.
Aha, öyle söyle. Çektin mi?
Başka?